Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı ve iyisinizdir. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugünün videosu anlık enerji okuması diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişi anlık enerjilerde sizinle ilgili neler düşünüyor? Şöyle yapalım. Bugün anlık enerjideki düşüncesini bilinçaltına okuyalım. Yarın da anlık duygular, yani şu anda ya da ne zaman izliyorsanız o an hisleri ne size karşı onu soralım. Bakalım bize neler söyler kartlarımız. Evet, benden özel tarot danışmanlığı isterseniz Instagram hesabımız videomuzun altında yer almaktadır. Oradan arkadaşımızdan randevuları oluşturup benimle görüşebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve günün mesajını çekelim değil mi? Hadi bakalım günün mesajı neymiş? Altta zaten açıklama kısmında Instagram adresimiz var. Oradan gerekli bilgileri Arzum'dan alabilirsiniz canlar. O size gerekli her şeyi söyleyecektir. Hadi bakalım günün mesajı diyelim. Günün mesajı. Dedi ki günün mesajında en kötü geçmişe sahip insanlar en iyi geleceği yaratır. Wow. En kötü geçmişe sahip insanlar en iyi geleceği yaratır. Eğer bence, bence e, bu kötü geçmişi unutabilirse. Bazıları çıkamıyor hala maalesef kötü geçmişten canlar. E, onun sorununu hala yaşıyor. Önemli olan geçmiş. Yani o kadar net ki geçmiş artık. Yani geri getiremezsiniz. Bitmiş bir şeyi siz de hiçbir şekilde e, düşünmeyin. Hadi bakalım aktif edelim mi? Hadi bakalım. Şu an itibariyle şu an burada olan canlar için niyet ediyorum. Şifa enerjisini tez zamanda hayatlarına akmasını istiyorum diyorum Rabbimden ve meleklerimizden. Başlıyorum o halde. Hadi başlayalım bakalım. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişinin şu anda sizinle ilgili an itibariyle diyelim zihninden neler geçiyor? Ee, hep birlikte bakalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Şu, şu desteğimi kullanmak istiyorum. Bakalım bize neler söyleyecek. Anlık enerjilerde niyet ettiğiniz kişinin sizinle ilgili aslında zihninden geçen düşünceler neymiş? Bir defa korkuyor. Ya ne kadar korkaklar ya. Ay vallahi yani e, hem seanslarda olsun arkadaşlar hem de kolektif enerji. Acaba hani bilmiyorum benim kolektifimde mi e, şeyleri de bilmiyorum ama gerçekten bir bakın tıkanmış enerji ve korku çalıştırıyor. Aslında harika bir İlişki olabilir gerçekten ama aklınızdaki kişi sizinle ilgili yepyeni bir döneme geçemiyor. Korkuları var. Niye? Çünkü bakın burada geçmişte e, bazı sorunlar yaşayan bir aile var. Burada aklınızdaki kişinin çocuk meselesi olabilir. Anne baba sorunu olabilir. Eş problemi olabilir. Veya uzak mesafe probleminiz olabilir arkadaşlar. Konfor alanını terk etme sorunu diyoruz biz ona. Biraz açıkçası bundan dolayı sorun yaşadığınızı bariz bir şekilde görüyoruz burada. Yani e, der ki aslında sizin anın enerjilerinde e, aslında onunla yepyeni bir döneme tabii ki geçebilirim diyor arkadaşlar. Bazı e, onunla parlak bir geleceğim olabilir. Çünkü o o kadar güzel, o kadar enerjik ki bana yepyeni bir ben yaratıyor diyor aslında zihnen. Onu söyleyebiliriz. E şimdi şifalandırıcı çık, zaten sonunda çıkması aslında güzel. Daima geçmiş, şimdi ve gelecek olarak tarot okunur arkadaşlar. Geçmişten başlarız, günümüze geliriz ve olası gelecek diye yorumlanır. Ama olur ama olmaz bilemem. Ama burada bu şekilde yorumlanır. Ben değil, tüm, tüm tarot okuyucuları da bu şekilde yapar aslında. Burada şifalandırıcı ışığın çıkması zaten harika bir şey aslında. Ee, Mucizeli bir değişim, yani mucizevi bir değişim. Evet, mucize bir değişim olacak aklınızdaki kişide. Ama şu an açıkçası e, ilişkinizle ilgili bir tıkanmışlık, bir tıkanma enerjisi bariz bir şekilde görüyorum arkadaşlar. Evet. Yani diyor ki ben hiçbir yere gidemiyorum. Tıkandım kaldım diyor. Aslında e, çalışsa başarabilir. Çünkü gökkuşağı da var bakın burada, gördünüz mü? Ee, çıkabilir mi? Çıkabilir ama çok yorgun bir aklınızdaki kişinin zihni var. Gerçekten bence o bu, bu çamur onun zihni diye yoruyorum ben şu an. Ve zihin o kadar bataklık ve çamur halinde ki gökkuşağını göremeyecek şekilde. Fakat bu durum çok yakın zamanda bitecek arkadaşlar. Ee, daha bilinç ve yepyeni bir döneme giriş yapacak gibi gözüküyor bize. Evet. Evet. Yani e, burada bir problem var. Burada bir aile problemi var bakın. E, beni kim, nerede, ne, ne zaman izliyorsa hiç önemli değil. Aklınızdaki kişinin zihninde, bilinçaltında bir aile korkusu, aile problemi var. Ve bu ailede, aile sorunundan kaynaklı biraz önce saydığım nedenlerden dolayı da bu e, yepyeni bir döneme geçiş yapamıyor. Aslında geçmek istiyor sizinle ilgili çok güzel bilinçaltında düşünceler var. Sizi bir o kadar güçlü, bir o kadar güzel, bir o kadar şifacı ve bir o kadar enerjik e, görüyor ve onu da zaten gerek iyimserliğinizle gerek tarzınızla e, zaten onu e, enerjisini aktif ediyorsunuz. Fakat şu an bilinçaltım diyor ki o kadar kapalı ve o kadar yorgun ki seninle bir gelecek düşünüyorum ama bunu nasıl yaparım bilemiyorum dediği de bir düşünce zihniyeti çalıştırıyor. Yani burada bariz bir şekilde anlık enerjilerde bir korkusunu yenmeye çalışıyor. Fakat bu korkusunu şu an için yenemediği için Belki gerçekten kendisi aile olmak istemiyor, evlenmek istemiyor ya da birine bağlanmak istemiyor olabilir. Bunlarla da ilgili korkuları olabilir. E, bu da tabii ki bir e, senaryo arkadaşlar. İlişkinize göre arın. E, bu korkuyu yenemediği için de bilinçaltında hep bir tıkanmışlık, hep bir sizinle birlikte bir kapıdan geçememe, yeni bir döneme girememe durumları var. Fakat istiyorum, evet, burada çok mucizevi bir, yani şifa, şifalandırıcı ışık, bu destede mucize kartıdır arkadaşlar. Yani burada bariz bir mucize aslında onun için geliyor ve sizin için de geliyor diyebiliriz. Bakın neydi? En kötü geçmişe sahip insanlar dedi. Demek ki bu kişinin geçmişinde bilinçaltını etkileyen ailevi sorunlar ya da dediğim gibi belki bir aşk acısı yaşamış olabilir arkadaşlar ve bunun etkisini de maalesef ki sizinle olan ilişkisi çekiyor gözüküyor. Aslında bilinçaltı ne diyor sizinle ilgili? Evet, onunla devam edebilirim e, ve istiyorum ama şu an e, enerjim onun istekleri doğrultusunda e, bu ilişkiyi götüremiyor. Korkularım var. E, çalışabilir miyim? Çabalayabilir miyim bilmiyorum ama tek bir şey biliyorum. Evet, onunla devam etmek istiyorum dediği de bir düşünce içerisinde. Yani sizinle yeni gelişmeler, parlak bir gelecek olabileceği düşüncesinde e, gözüküyor. Bakar mısınız? Sizi sevgi dolu bir kadın olarak görüyor ya da beyefendiler erkek olarak alabilirsiniz bunu. Ve aile olabilecek bir kişi de görüyor arkadaşlar. Bariz bir şekilde ve diyor ki evet biliyorum, yani e, onunla hayatımı birleştirirsem eğer e, zaten beni çekip çevireceğine, e, iyi bir eş olacağını biliyorum ya da iyi bir partner olacağını biliyorum. Fakat e, işte korkum buradan kaynaklı. Ben ona yetebilir miyim? Ben ona o güveni verebilir miyim? Yani aklınızdaki kişi, en başta söyledim ya, bu dönem demek ki böyle bir şey çalışıyor partnerlerinizde. E, Bir korkudur sürükle, bir yere bağlılık istemiyorlar. Bir sorumluluk almak istemiyorlar arkadaşlar. E, aklınızdaki kişinin anlık enerjilerinde de evet size karşı ne kadar sevgisi olsa da, ne kadar sizin de ona karşı ilginiz sevginiz olsa da ve ciddi anlamda size hayranlık uyandırsa da ya da siz ona hayranlık uyandırsanız da e, bu kişinin bilinçaltında e, gelecek korkusu, e, kendine güvenmeme ve e, evet sizin isteklerinizi ve beklentilerinizi karşılayamama korkusu çok yoğun olarak gözüküyor diyor. Ama evren şimdi öyle bir döneme giriyor ki arkadaşlar, Engin Evren harika bir kart, harika bir kart. Yani beni dinleyen taraf aslında sizin ilahi bir kalbinizin olduğunu ve e, aslında e, ettiğiniz duaların veya kalbinizin temizliğinin mükafatını alacağınız bir döneme geçeceğinizi de söylüyor. E, bilinçaltının bu kişinin tükenmişliğini ya da korkularını aslında siz e, temizleyebilecek güce sahipsiniz dedi. Yani şifacısınız. Yani siz şifacısınız. Hatta aklınızdaki kişi de bir şifala, şifacı olabilir. Fakat o kadar tıkalı ve o kadar zihni bataklık içinde ki e, düşünsene o bataklığa bir e, tohum dahi atsanız yeşerebilir mi? Hayır. Öncelikle o bataklığı temizlememiz lazım değil mi? İşte zihni de o şekilde ve onu temizleyecek kişi de sizsiniz arkadaşlar. Burada bir vakit içerisinde ya ettiğiniz dualar şükürler olsun ki cevap alacak ve e, bir karar verecek aklınızdaki kişi ya da e, gerçekten imajine ederek e, gerçekten belki de bu kişiyle sürekli aynı şeyleri yaşıyor ol- olmanız e, ve artık bunu değiştirmek isteyen tarafında siz olmanız bu kişiyi tetikleyecek gözüküyor. Nasıl mı? Burada bilinçaltında sizinle ilgili bakın bu kişi evlen, evlilik teklifi yapabilir size. Eğer evliyseniz, eşiniz için izliyorsanız arkadaşlar burada bir barışma görüyorum. Bariz bir şekilde eğer sizi biri için terk ettiyse ya da birileri ilişkinizi, evliliğinizi bozduysa e, aklınızdaki eşiniz yani partneriniz size geri dönüyor. Onu söyleyebilirim. Mucize deyin, şifa deyin, e, eşiniz, kocanız ya da karınız, eşiniz size dönüyor. Onu söyleyebilirim. Çünkü bilinçaltında dönme isteği var. Şayet değilseniz, evli değilsiniz. Tüm senaryoları söylüyorum. Ee, burada gerçekten bir bilinç tıkanması yaşayan aklınızdaki kişi şükürler olsun ki sizin bir eyleminizle, yine söyleyeyim, sizin bir eyleminizle tamamen bu tıkalı alanı temizleyecek. Ve evet, e, gerekiyorsa bir anlaşma, gerekiyorsa bir e, sözleşme ya da yepyeni bir döneme geçme konuşması yapacaksınız bu kişiyle ve bir şifa geliyor. Ya bu kişi sizinle konuşmaya gerçekten ihtiyacı var fakat korkularından dolayı sizinle bu konuşmayı yapamıyor ama aklında fikrinde var ya da e, dediğim gibi sizin varsa buraya yansımış olabilir. E, bu konuşmayı yapın. Hatta onu cesaretlendirin ki ilişkinizin nereye gittiğini ya da nereye gidebilir düşüncelerini e, artık beraber karar verin derim. Burada bariz bir şekilde bilinçaltında anlık enerjilerinde e, sizinle gitmek istese de korkan, sizinle evlenmek istese de sorumluluk almak istemeyen, kendine güvenmeyen e, ve sürekli sizi aynı döngüye sokan ve e, aslında e, artık sizin de biraz sabrınızı gerçekten zorlayan bir e, düşünce içerisinde aklınızdaki kişi. Ama dedim ya burada e, bir mucize gerçekleşiyor ve bu mucize sizin beraber karar vererek bir konuşmanızdan sonra gerçekleşecek gözüküyor arkadaşlar. Evet.
Yani burada artık inandığınız, ne bileyim, ne diyeyim, inandığınız, hayal ettiğiniz şeyler tek tek bu kişiyle yaşayabilir misiniz? Aslında evet, kendi de inanıyor. Yani e, istediği kadar sizinle e, <clears throat> problem yaşasa da arkadaşlar, hayır, kendisi de inanıyor. Sizinle bir şeyler olabileceğini, sizin, yani sadece sizin onu çekebileceğinizi çok net e, bir düşünce içerisinde görebiliyor. E, bilinçaltı anın enerjilerinde e, bu şekilde devam ediyor. Peki devam edelim bakalım. Devam edelim. Anlık enerjilerde sizinle ilgili ne düşünüyor? Hadi bir bakalım. Evet, e, bu dönem içerisinde sizinle ilgili düşüncelerinde aslında onun için ne kadar iyi bir insan olduğunuzu, harika bir insan olduğunuzu zaten biliyor. Ve eğer uzaksanız sizi hayal ediyor. Keşke şu an beraber olsaydık diyor olabilir. Ve e, bulunduğu ortam, müzikli ortamlarda sizi hayal ediyor olabilir. Duyduğu bir müzikte sizi hayal ediyor olabilir. Ya da mırıldandığı bir şarkıda gerçekten siz varsınız onun. E, ve e, aslında zihnen diyor ki birlikte olmanın ne kadar zor olduğunu biliyorum. Ama ya umurumda değil aslında. Gerçekten ayrı olmaktan daha kötü değildir herhalde dediği bir düşünce var. Evet, biraz berbatım diyor, kabul ediyorum. Yani berbat olduğumu biliyorum ama e, seninle tamamen bir yıkım istemiyorum. Ya da aynı döngüleri yeniden baştan sana yaşatmak aslında istemiyorum diyor açıkçası. Hani demiştim ya, sizinle gerçekten konuşmaya ihtiyacı var. Ve diyor ki evet, e, bakın bu kabus yakında sona erecek diyor zihnen. Ve e, evet, seninle olduğu için de gerçekten çok minnettar. Yani bu kişinin aslında evlenmek istediği kişi sizsiniz. Yanında olmasını istediği kişi sizsiniz arkadaşlar. Ve kabus dediğine göre demek ki aranızda engeller olabilir. Dediğim gibi bu engel her şey olabilir arkadaşlar. E, fakat bu engelleri kaldıracağım diyerek de e, bir anlaşma, dediğim gibi, ya da sizinle bir konuşma veya kendini cesarete getirecek bir eylemle birlikte de e, sizinle olmaya devam etmek isteyen bir zihin görüyorum. Yani anın enerjilerinde sizi bırakmış bir insan görmüyorum. Sizi düşünmeyen bir insan görmüyorum. Aksine e, gerçekten sizinle devam etmek isteyen bir kişi söylüyorum. Evet, e, kabul ediyorum diyor. Yalanlar söyledim, gerçek davranmadım ama hepsi bir ki korkumdan kaynaklıydı diyor. Yani e, belki de kendimi senden uzaklaştırmak için bunları yaptım. Çünkü ben senden uzaklaşamayacağımı düşünüyordum diyor arkadaşlar. Evet, e, beni yeniden güldüren bir kişisin diyor. Tekrar gülme sebebim sensin, inan bana. E, ve seni düşündüğümde yüzüme muzurca bir gülümseme getiren tek kişisin diyor. Artık ne düşünüyorsa.
Evet, seni kaybetmek gerçekten istemiyorum ve senin hakkında kaybetmekten korktuğum çok şey var diyor. Çünkü ben bunu kimsede bulamayacağımı biliyorum. Evet ve bu kişinin gerçekten ağladığını gören tek kişi siz olabilirsiniz arkadaşlar. Hani demişti işte şarkı, bakın çıktı işte. Şarkılar benimle konuşuyor. Son zamanlarda bir sürü işaret alıyorum. Her şey zamana bağlı dedim. Daha biraz önce söylemedim mi? Yani bu duyduğu bir şarkıda, mırıldandığı bir şarkıda ya da müzikli bir ortamdaysa siz aklına geliyorsunuz. Belki öyle bir alanda size mesaj çekebilir derken zaten iletişimde <laughs> çıktı. Harika o, geliyor kartlar, harika. Evet, seni çok merak ediyorum. Ve seni e, gerçekten görmek için de çevrim içi ortamlarda araştırıyorum. Ben seni çok özledim diyor. Kabul ediyorum, sana kötü zamanlar yaşattım, sana duygusal anlar yaşattım, seni yalnız bıraktım. E, ama bu seni sevmediğim anlamına da gelmiyor diyor arkadaşlar. E, aklınızdaki kişi. Evet, anın enerjilerinde e, bakın burada zaten e, ne yaparsa yapsın elinde bir telefon ve ya sizin resimlerinize bakıyor ya e, ne bileyim sizi düşünüyor olabilir. Burada da telefon var. Burada ritim müzik şeyleri var. Burada yine bir müzik, kulaklıkla müzik. Bakın burada da bir gitar var. Gördünüz mü? Yani e, beraber istediğiniz, dinlediğiniz bir şarkı sizi yeniden e, bir araya getirebilir veya duyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer duyarsanız da bilin ki o sizi düşünüyordur gibime geliyor. Yani burada çok net sizi düşünen, sizinle devam etmek isteyen ve bence ayrı da olsanız, beraber de olsanız sizin onun hayatındaki yerinizin çok daha farklı olduğunu düşünen bir kişi var. Diyor ki biliyorum bana karşı soğuk oldun diyor. Yani aslında çok güçlü bir kişiydin. E, biliyordum bunu. Sırf bana olan sevginden kaynaklı benim birçok yönlerimi telafi ettin diyor. Ama artık ya küssünüz dediğim gibi ya ayrısınız ya da soğuk aranız arkadaşlar. Çünkü e, senin beklentilerini bak karşılayamadım. Sen benimle evlenmek istedin. Sen benimle tamamlanmak istedin. Yuva kurmak istedin. Ama ben e, açıkçası bu durumu gerçekleştiremedim ve sen de artık e, gerçekten e, bir yön bulmak istediğin için tartışmalar, fikir ayrılıkları yaşadık mı? Evet yaşadık. Çünkü yine söylüyorum, sen çok güçlü bir kişiydin ve e, anladım ki diyor, yani gerçekten beni sevdiğin için birçok konuda e, aslında bana direnmişsin diyor. Bakın bu çok önemli mesela. Evet, e, aslında seninle ilgili e, bir zafer kazanmak istiyor, bir başarı kazanmak da istiyor. Ve bence arkadaşlar bu kişinin zihninde e, gerçekten bu ilişkinin adını duyurma, bu ilişkiyi yükseltme gibi düşünceleri var. Ama burada bir tıkanma çıkmıştı ya hatırlarsanız. Evet, bariz bir şekilde bu tıkanma biraz e, onun mücadele etmesini engelliyor. Belki dediğim gibi bir güç sınanmasından da geçiyor olabilirsiniz. Neden olmasın? E, ya da dediğim gibi engel neyse ya da kimse, bir engel var e, ve bu engeli aşar aşmaz, bu aile olabilir, bu eş olabilir, çocuk olabilir, şehir mesafe olabilir. Veya dediğim gibi hiçbiri değilse de tamamen korku ve e, gerçekten kendine güvenmediğinden kaynaklı durumlardan e, engel koyuyor olabilir. E, bu durumu bitirmek istiyor. Yani e, biteceğini de biliyor. Tamamen kendiyle alakalı olduğunu, eğer kendisi tıkanmışlık enerjisini bitirebilirse arkadaşlar, bu ilişkinin gerçekten evliliğe gidebileceğini çok net bir şekilde bize burada gösteriyor diyor açıkçası canlar. Gibi de şurada bayağıdır kullanmıyordum ben. Bir alayım bakayım, bir saniyenizi rica edeceğim. Bilinçaltı kartlarımız var canlar. Bir bakalım bilinçaltı kartlarımızda bir de onu bir bakalım. Bize illaki bir şeyi verecektir diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Anlık enerjilerde zihninden neler geçiyor diyeceğiz. Evet. Elim kolum bağlı şu an diyor. Kendimi kurban olmuş hissediyorum. Elim kolum bağlı diyor. Ve gerçekten geleceğe karşı endişelerim var. Korkularımı yenemiyorum dedi. Bak çok bariz çıkmadı mı? Ne kadar güzel değil mi? Aslında çok net özetledi bu iki kart bile. Dediğim gibi korkak. Yani gerçekten korkuyor. Yani korkan insana korkak denmez mi? Denilir. Kesinlikle cesaret almak istemeyen, hani cesaret alsa bile hani olası gelecekte belki gireceğim bu risk ya da göstereceğim bu cesaretten dolayı e, belki şu an evet güzel gözüküyor ama olası gelecekte ya hayal kırıklığına uğrarsam ya da uğratırsam korkusu bence bu kişinin çok yoğun bir şekilde gündeminde. Evet, e, şunu da söylüyor ki açıkçası e, gerçekten şu an biraz tepkisiz, soğuğum ona karşı. E, onun da farkındayım. E, beni canlandırmaya çalıştığının da farkındayım. Ama o onunla alakası yok diyor. Evet. E, aynı anda birçok kişi veya durumla uğraştığım için bunlar başımıza geliyor diyor. Dedim ya, burada üçüncü bir kişi e, durumu var. Ama şunu da bil ki diyor sonuç kartında, yani senin de dahil olduğun büyük hayallerim var. Seninle mutlu olmak istiyorum. Bakın anlaşma evliliğin üstüne geldi. Yani e, ne kadar korkusu olsa da hep bir tarafı sizi istiyor arkadaşlar. Ama öncelikle e, net bir şekilde bu kişinin bariz bu şekilde kişinin kendi zihnindeki korkuları bir açığa çıkarmanız lazım. Hani en başta demiştim ya, sizinle konuşmaya ihtiyacı var. Kesinlikle bu kişiyle konuşmalısınız. Bir punduna <laughs> getirin. Ne bileyim bir ne bileyim iletişime girebilirsiniz ya da minik minik onunla sohbet başlayabilir. Ama dediğim gibi eğer bunu yaparsanız gerçekten bu kişiyle daha farklı bir sürece girme potansiyeliniz var gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, e, aslında ikimiz için de bir sayfa açmak istiyorum diyor. Ben ikimiz için de bir sayfa açmak istiyorum. Çünkü e, ya sizi düşünüyor, bakar mısınız? Ama diyor ki bakın burada bilinçaltında duygusal yaralarımız için aramızdaki tüm blokajlar temizleniyor. Yani belki de aslında aynı acılara sahipsiniz. Neden olmasın? Belki geçmişte gerçekten aynı problemleri yaşadınız. Aldatıldınız, güvensizlikler oldu, ne bileyim. Belki siz de o da evlisiniz, aynı problemleri yaşıyor olabilirsiniz. Ya da sizin de korkunuz olabilir arkadaşlar. Evlilik zor. Güzel olduğu kadar zor. Yani e, yani doğru kişi, konuşabileceğiniz kişi olması lazım her şeyden önce. Bir süre sonra zaten aşk bitiyor. Bakın gerçek aşk ve gerçek sevgiden bahsetmiyorum. Bu bir gerçek. Bilimsel olarak da onaylanmış bir şey. Yani e, o yüzden çok fazla hani evleneyim, evleneyim, bırakın olursa olur. Sizin için güzel, iyi neyse o olsun zaten. Ama burada e, dediğim gibi belki de ikiniz de aynı travmatik sorunlar yaşadınız. Ve e, o yüzden birbirinize çekildiniz ki birbirinizi gerçekten iyi yapabilmek için, birbirinizin blokajlarını temizlemek için belki de karşılaştınız. Ama bu kişi dediğim gibi e, bakın hayatımı yeniden inşa etmek için tamamen yıkmam gerektiğini artık biliyorum. Yıkması gereken bir durum var. Siz deyin evliliği, siz deyin ailesi, siz deyin işi, şehri ya da psikolojik problemlerini, artık neyse engeliniz tamamen bunu bitirmesi gerektiğini biliyor. Ama işte belki de burada yapamıyor. İşte o yüzden e, yani bugünkü açılım bariz bir şekilde mesajı çok net. Çekin aklınızdaki kişiyi, korkusuzca her şeyi konuşun onunla. Evet, e, artık değişmek istiyorum. Değişim ve dönüşümü yaşamak için artık bazı eylemler yapmaya başlamalıyım. E, eğer bir şeyleri değiştiremezsem hayatımı da değiştiremeyeceğim düşüncesi var. Ve e, hayatımda kadersel bir dönüm noktasındayım dediği de ve e, şeyin arkasına zaten ruh eşi <laughs> kartı çıktı. Ruhlarımız aynı frekansta olduğu için birbirimizi bu kadar iyi anlıyoruz. Sen benim ruh eşimsin dedi. Yani burada anın enerjilerinde bariz bir şekilde aklınızdaki kişinin e, zihninden geçenler öncelikle sizin beklentilerinizi karşılamak adına bir yıkım yapması lazım. Bir şeyleri bitirmesi gerektiğini biliyor. Fakat bunu yapacak cesaret ve güce sahip olmadığı için bu ilişkide zaten problemler çıkıyor arkadaşlar. Aks, yani onun dışında zaten sizi seven bir kişi, sizinle devam etmek isteyen bir kişi ve gerçekten sizinle evlenip bu ilişkiyi duyurmak isteyen de bir kişi. Fakat o kadar blokajları ve karmaları var ki bu kişinin. E, bu karmalar ve bu blokajlar yüzünden de zaten burada da dedi ya arkadaşlar, bakın elim kolum bağlı. Yani kendimi kurban edilmiş gibi hissediyor, kurban olmuş gibi hissediyorum. E, Dediği bir durum içerisinde. Fakat şöyle bir baktığımda düzelebilir mi derseniz aslında evet, aklınızdaki kişinin zihin olarak düzelebileceğini, bilinçaltını sıfırlayabilerek, sıfırlayarak sizinle yepyeni çok güzel bir döneme geçebileceğinin de aslında haberini veriyor kartlarımız. Anın enerjilerinde, anlık enerjilerde şunu çok net söyleyebilirim ki, yine söylüyorum ki sizi seven, sizin, sizi düşünen ve size e, ne bileyim şarkılarda, müziklerde duyduğu işaretlerde aklına getiren bir kişi. Evet, bu kişi ve sizinle gelecek isteyen bir kişi ama öncelikle bu korkularını yenmesi gerektiğini, e, hayatını yepyeni bir döneme sizinle geçirmek için de e, gerekli tüm standartları ya da koşulları sağlaması gerektiğini biliyor. Ama işte e, şu an için bu zor gözüküyor. Olası gelecekte bir e, güzel bir mucize bekliyor ama şu an belli ki bir blokaj, bir tıkanmışlık var. Onun için de en başta söylediğim gibi ya bu kişiyle konuşacaksınız ya da bu kişi için gerçekten ritüeller, meditasyonlar yapacaksınız arkadaşlar. E, iyileşmesi için. Yani e, gerçekten iyileşmesini istiyorsanız e, blokajları kaldırma meditasyon, ruh eşiyle blokaj kaldırma illaki bulunur arkadaşlar. E, onu söyleyebilirim. E, dualar edebilirsiniz. Yani bir şekilde sizin parmağınız değmesi lazım bu konuda. Onun iyileşmesi için diyor arkadaşlar. Evet. Allah güzel, değil mi? <laughs> Evet. Anın enerjilerinde açıkçası aklınızdaki kişi bize bunları söyledi. Evet, seni seviyorum, seni düşünüyorum ama bence biraz bana zaman ver dedi. E, çünkü bitirmem gereken ya da kendime güvenim sağlamam gereken bir dönemden geçiyorum. Ya da bitirmem gereken şeyler var. Onlar için cesaret toplamam lazım. Ama bu dönem içerisinde yanımda olduğunu hissettir ya da yanımda ol. Seni düşünüyorum, özlüyorum, seninle devam etmek istiyorum. Ya da sana yeniden gelmek istiyorum ki gelecek gibi gözüküyor. Ee, ama bu dönem içerisinde de sana geldiğimde de beni anlayışla karşıla ya da seninle konuştuğumda bana desteğini göster dediği bir anlık düşünce var arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin hayatı çok iyi değil anladığım <laughs> kadarıyla. Bunu çok net öğrendim. Yani e, şu an sizin dışınızdaki olan hayatı hiç iyi değil. Fırtınalar, kasırgalar, güvensizlikler, e, soğuk durma, tepkisiz durmalar, karışık insanlar, güvensiz insanlar, kendisi de güven vermiyor belli ki. Ee, biraz sorunlu bir zaman içerisinden geçtiğini de burada bize gösteriyor açıkçası canlar. Yani bu kişiye bir şans vermeli miyim derseniz bence ona bir şans dinleme, dinleyebilirsiniz. Evet, ona bir şans verip onu dinleyebilirsiniz. Onunla konuşabilirsiniz. İlişkinizin devamını getirmek için de öncelikle ondan gerçekten güven duyacak sözler veya eylemler beklemelisiniz diye düşünüyorum. E, şu an değil ama. Yani çok bariz şu an kendi hayatında e, bir çıkmazda o çıkmazları oldurmaya çalışıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ay, böyle enerjisi düşük ama gerçekten düşük. Benim bile enerjimi düşürdü. Açılımlara gayet rahat başlıyorum. Sonunda böyle <laughs> çöküntü halinde bırakıyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde çıktı. Benden bu kadar. Bakalım sizin için ne iyi ve ne güzel olacaksa onu nasip etsin Rabbim inşallah diyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.